Gökyüzündeki bize ışık veren, yön tayin eden yıldızları, yıldızları yaratan ve onları yörüngesine yerleştiren Allah Azze ve Celle, bin dört yüz seneden beri yıldız gibi parlayan, kıyamete kadar da parlamaya devam edecek olan Kur'an ayetlerinin de her birisinin kendisine göre bir yörüngesi vardır. Yıldızlar tabiat ayetleridir ki biz bunlara tekvini ayet diyoruz. Bir de teşrii ayetleri vardır. Yani son günlerde çokça konuşulan şeriatın ayetleridir. Rabbim Vakıa suresi yetmiş beşinci ayetinde buna yeminle başlıyor ve birilerine de hayır diyerek onların düşündüklerinin, Kur'an hakkında söylediklerinin, zan ifade eden bilgilerinin geçerli olmadığını reddederek başlıyor. Biz de şu anda bütün dünya genelinde insanların İslam'a kulak verdiği, gönlünü İslam'a açtığı bir dönemde Kur'an'a karşı saldırıya geçenlere hayır, yanlış anlıyorsunuz, yanlış düşünüyorsunuz, Kur'an hakkındaki bilgileriniz eksik, Allah Azze ve Celle Kur'an'ına yemin ediyor diyeceğiz.